Hepinize merhabalar. Ethereum'un teknik analizini yapacağız. Az önce Bitcoin'in, Atom, XRP ve Unicoin gibi çeşitli birkaç coin'in teknik analizini yapmıştım. Ethereum'u bunların içine dahil etmememin sebebi Ethereum'un grafiğinin diğerlerinden biraz daha farklı olması. Size bu videoda onları açıklayacağım. Şimdi Ethereum'da bizim günlük grafik üzerinde bir yükselen kanal formasyonumuz var. Ve son dönemdeki yükseliş yükselen kanal formasyonunun direnç bölgesinde takıldı. O bölgeden aşağı yönlü düştü ve bu kanalın orta bandından destek aldı. Burada tutundu ve yukarı yönlü tekrardan kanalın direnç hattına kadar bir yükseliş meydana geldi. Şu an için burası çok önemli bir direnç bölgesi. Çünkü günlük grafik üzerinde yükselen kanalların direnç bölgesi çok ciddi oranda bir güçlü direnç bölgesini bizlere temsil eder. Ve bu bölgede RSI'da aslında bir negatif uyumsuzluk söz konusu. Çünkü fiyatlardaki tepe seviyesi daha yükseklere çıkarken RSI'da ortalama 70 seviyesinde olan RSI bölgesinde tepe seviyeleri daha düşüklük gösteriyorsa bu bize bir negatif uyumsuzluğa işaret eder. Burası tam 70 bölgesinde olmasa biraz aşağısında olsa da bunun bir negatif uyumsuzluk olduğunu söyleyebiliriz. Ve o yüzden bu bölgede eğer negatif uyumsuzluk çalışırsa ve bu kanalın direnç bölgesi çalışırsa bu bölgelerden itibaren aşağı yönlü bir fiyat düşüşü gelme ihtimali söz konusu olabilir. Şimdi bununla beraber Ethereum'da 4 saatlik grafik üzerinde bir başka açıdan farklı bir durumda söz konusu. O da bir fincan kulp formasyonuna sahip olması. Ancak bu fincan kulp formasyonu biraz daha hedefine gidemeyecek potansiyelde olan bir fincan kulp formasyonlarından bir tanesi. Bunun sebebini açıklarsam eğer, genellikle eğer fincan kulp formasyonun dip bölgesinden itibaren yükselişe geçerken bir hacim artışı meydana geliyorsa burada fiyat yükselişi ve hedefine gidebileceği adına önemli sinyaller alırız. Ancak biz burada bu fincan kulp formasyonunun dip bölgelerinde değil de dip bölgelerine düşerken hacim artışı olduğunu görüyoruz ve dip bölgelerden itibaren hacim düşük bir şekilde devam ederek fiyat yükselişi devam ediyor. Ve burada bu bölgede direnç bölgesinde, formasyonun direnç bölgesinde ilk başta bir çanak oluştu. Bu bölgedeki hacim artışı da önemli olsa da yüksek olarak gözükse de bu bölge yukarı yönlü kırılamadı ve bir sonraki Düşüş mumu bir önceki hacim mumundan daha büyük olarak bu şekilde gözüktü ve burada formasyon çanaktan fincan kulp formasyonuna döndü. Ancak işte belirttiğim gibi burada formasyonun dip bölgelerinde hacim artışı yükselirken meydana gelmiyor. O yüzden burada bir fincan kulp formasyonu var diye daha onay bölgesini bile aşamamışken fiyat yükselişi adına beklentiye girmek oldukça yanlıştır. Ancak yine de Ethereum'u şu an için iki gözle takip etmek oldukça önemli. O yüzden şunu diyebiliriz ki eğer 620 dolar direnci yukarı yönlü kırılırsa o zaman bir fiyat yükselişi beklentisi içerisine girilebilir ve yaklaşık olarak o bölgeden itibaren 750 dolara doğru bir fiyat yükselişi gelme ihtimali söz konusu olabilir. Ve eğer sizler teknik analiz takip eden ve bunu uygulayan biriyseniz de bu bölgede eğer bir kırılım meydana gelirse hacmi kontrol etmek de oldukça önemli. Çünkü eğer hacimli bir kırılım meydana gelirse hedef adına önemli bir sinyal almış oluruz. Ancak 620 dolar direnci yukarı yönlü kırılamazsa burada düşük hacimle beraber aşağı yönlü bir fiyat düşüşü gelme ihtimali söz konusu olabilir. O da yaklaşık burada bu bölgeden ilk olarak birçok defa test edilen destek bölgesi olan ortalama 580 dolar bandına bir düşüş meydana gelebilir. Eğer 580 dolar bandı aşağı yönlü kırılırsa oradan itibaren de 550 dolara kadar bir fiyat düşüşü gelebilir. Ve eğer siz bir strateji izlemek istiyorsanız Ethereum üzerinde de şu bir strateji olabilir. 620 doların altında bir fiyat düşüşü beklentisi içerisinde olunabilir. Ancak 620'nin üstüne kırılırsa bu beklenti ortadan kalkabilir. Bu şekilde bir strateji oluşturulabilir. Tabii bunların hiçbirisi bir yatırım tavsiyesi değil. Ben bunları sadece sizlere yardımcı olması açısından paylaşıyorum. Analizim bu kadardı. Bir sonraki analizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakmanızı temenni ediyorum.